Dünyanın gizemli yapıları, piramitler. Bu yapılar, insanlık tarihinin en etkileyici ve en çok merak edilen yapıları arasında yer alır. Piramitler yüzyıllardır insanların hayal gücünü cezbetmiştir. Bu devasa yapılar sadece büyüklükleriyle değil, aynı zamanda inşa teknikleriyle de dikkat çeker. Mısır'daki devasa yapılar en ünlüleri olsa da, piramitler dünyanın farklı bölgelerinde de bulunur. Meksika, Peru ve Sudan gibi ülkelerde de piramitler inşa edilmiştir. Bu gizemli yapılar, eski uygarlıkların becerilerini ve bilgilerini yansıtır. Her bir taş, geçmişin sırlarını ve o dönemin mühendislik harikalarını barındırır. Piramitlerin nasıl inşa edildiği, hangi amaçla kullanıldığı ve içlerinde ne gibi sırların saklı olduğu hala merak konusudur. Bu sorular, bilim insanları ve tarihçiler için büyük bir araştırma alanı oluşturur. Piramitler genellikle mezarlar veya tapınaklar olarak kullanılır ve mimari stilleri bölgeden bölgeye değişiklik gösterir. Her bölge, kendi kültürel ve dini inançlarına göre farklı tasarımlar geliştirmiştir. Yapıldıkları malzemeler ve iç tasarımları, o dönemdeki kültürel ve dini inançlar hakkında ipuçları sunar. Bu ipuçları, geçmiş uygarlıkların yaşam tarzlarını anlamamıza yardımcı olur. Piramitlerin gizemi, onları tarih ve arkeoloji meraklıları için büyüleyici birer keşif alanı haline getirir. Her bir keşif, geçmişin derinliklerine yapılan bir yolculuktur. Anadolu'nun eski mimari mirası. Anadolu toprakları, tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmıştır. Bu topraklar, insanlık tarihinin en eski yerleşim yerlerinden bazılarına sahiptir. Bu medeniyetler, mimari alanda da önemli izler bırakmıştır. Her biri, kendine özgü tarz ve tekniklerle yapılar inşa etmiştir. Antik tiyatrolar, tapınaklar, saraylar ve şehir kalıntıları bu medeniyetlerin görkemini yansıtır. Anadolu'nun zengin tarihini gözler önüne serer. Bu kalıntılar, geçmişin izlerini günümüze taşır. Bu yapıların birçoğu hala ayakta durmakta ve ziyaretçileri büyülemektedir. Her yıl binlerce turist, bu tarihi yapıları görmek için Anadolu'ya akın eder. Anadolu'nun mimari mirası, farklı kültürlerin etkileşimini de yansıtır. Bu etkileşim, mimarideki çeşitliliği artırmıştır. Yunan, Roma, Bizans ve Osmanlı gibi imparatorlukların izleri Anadolu'nun mimari dokusunda görülebilir. Her biri kendi döneminin özelliklerini taşır. Bu zengin tarih, Anadolu'yu arkeolojik araştırmalar için önemli bir merkez haline getirir. Bilim insanları bu topraklarda geçmişin sırlarını keşfetmeye devam ediyor.
Türkiye'deki gizemli piramitler. Türkiye'de de henüz keşfedilmemiş veya tam olarak anlaşılamamış piramit benzeri yapılar bulunmaktadır. Bu yapılar, tarih öncesi dönemlere kadar uzanan bir geçmişe sahiptir ve arkeologlar için büyük bir merak konusudur. Bu yapılar genellikle doğal tepelerin şekillendirilmesiyle oluşturulmuştur ve üzerleri toprakla kaplıdır. Bu nedenle yüzeyde fark edilmeleri oldukça zordur. Bu nedenle Mısır piramitleri kadar belirgin olmayabilirler. Ancak bu yapılar da kendi içinde büyük bir gizem ve tarih barındırmaktadır. Bu gizemli yapıların en bilinen örneklerinden biri Şanlıurfa yakınlarındaki Göbekli Tepe'dir. Göbekli Tepe, arkeolojik dünyada büyük bir öneme sahiptir. on iki bin yıl öncesine tarihlenen Göbekli Tepe, dünyanın bilinen en eski tapınak kompleksidir ve T şeklindeki devasa sütunlarıyla dikkat çeker. Bu sütunlar, dönemin insanlarının inanılmaz mühendislik becerilerini gözler önüne sermektedir. Bazı araştırmacılar, Göbekli Tepe'nin piramit benzeri bir yapıya sahip olduğunu ve henüz keşfedilmemiş bölümlerinin olabileceğini düşünmektedir. Bu da Göbekli Tepe'yi daha da ilginç kılmaktadır. Section dört. Piramitlerin gizemini çözmek. Türkiye'deki piramit benzeri yapıların kimler tarafından ve ne amaçla yapıldığı henüz tam olarak bilinmiyor. Bazı teoriler, bu yapıların gök cisimlerini gözlemlemek için kullanıldığını öne sürerken, bazıları da dini törenlere ev sahipliği yaptığını düşünmektedir. Bu gizemli yapıları anlamak için daha fazla araştırmaya ihtiyaç vardır. Arkeolojik kazılar ve jeofizik araştırmalar, bu yapıların tarihini ve işlevini aydınlatmaya yardımcı olabilir. Yapılacak yeni keşifler, Anadolu'nun tarihini yeniden yazmamızı sağlayabilir. Section beş. Keşfedilmemiş tarihin eşiğinde. Türkiye'deki gizemli piramitler, keşfedilmemiş tarihin kapılarını aralamaktadır. Bu yapıları inceleyerek, geçmiş uygarlıklar hakkında daha fazla bilgi edinebilir ve onların bilgi birikimini anlayabiliriz. Belki de bu piramitler, insanlık tarihinin bilmediğimiz sırlarını saklamaktadır. Gelecekte yapılacak araştırmalar, bu gizemli yapıların sırlarını çözmemize ve insanlık tarihinin eksik parçalarını tamamlamamıza yardımcı olacaktır. Türkiye'deki piramitler, sadece geçmişimizi değil, aynı zamanda geleceğimizi de şekillendirecek önemli keşiflere kapı aralayabilir.